Lan kedi arkamda. Git buradan, ben de kediyim. Heh, gitti. <laughs> İşe yaradı. Aa, çiçek veriyorum. Hem flow'iyim hem çiçek veriyorum. Daha, daha fazla Robux harcayamam, hayır. Kendimi tutamayacağım yoksa. Aa, kazmayla burayı kırıyorum. Kır koçum. Bir tane daha tahta çıktı. Harbiden biz Minecraft oynuyoruz ya. Şimdi şuradan bir tane pembiş deniz anası yakalayacağım. Ya niye çalıyorsun deniz anamı? Ver. <laughs> Deniz anamı çaldı ya. Numan beni niye dövüyorsun kardeşim? Çok ayıp. Heh, Power da geldi, arkada dans ediyor. <laughs> Süpermen kedi olmuş o da. Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Kitty'nin beşinci chapter'ını oynayacağız. Hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Bu bölümde Sünger Bob'un dünyasına konuk oluyoruz. Ve evet, uzun süredir video gelmiyor biliyorum. Bunun için bir açıklama yapacağım. Genel sebebini şimdi söyleyeyim. E, taşınma işleri vardı. Birkaç iş ters gitti vesaire vesaire. O yüzden videolar gecikti ama bundan sonra daha düzenli gelecek. Hatta yapabilirsem her gün bir video gelecek. Yani iki günde bir muhabbetine de ara vereceğim. Çünkü çok boşladık kanalı. Ve bugün saat altı civarı DLive'da canlı yayınımız olacak. Açıklama kısmında linki bulabilirsiniz. Katılmak isteyen herkesi bekliyorum. Bu yayın biraz muhabbet üstüne olacak. Soru cevap gibi takılabiliriz. Abi neredeydin falan diyebilirsiniz. Neler oldu falan. Anlatırım bir şeyler. Hemen oyuna geçelim. Çok güzel bir kodumuz var. Bayağı bir peynir veriyor bize. Şöyle Twitter koduna tıklayalım. beş yüz milyon visits yazıyoruz ve bize tam beş milyon peynir veriyor abi. Bayağı güzel bir miktar. Kedi almak istemiyorum. Zaten sadece fareyle oynuyoruz. Gerek yok. beş yüz bine bu var. Geç. beş yüz yirmi bin. Geç abi. Yeşil ne ya? Aa, melek var. beş yüz seksen bin. Çok güzel. Aa, bunların hepsini almadan gidemiyor muyduk? Sıra sıra almak mı gerekiyordu acaba? Ana kedi fare var. Aa ne güzel. Lan param var mı? Dur bakayım, bence alırım. Vardı sanki. Aa var, tamam tamam. Abi çok güzel bu, sevdim. beş milyon da harcamayayım bence, böyle oynayayım. Oha çok güzel şeyler var. Yeni güzel fareler gelmiş. Sevdim ben. Bu arada bu videoda biraz yankı olabilir. Onu da çözmeye çalışacağım. O da birazcık boş çünkü. Canlı yayına gelirseniz bunu daha iyi görürsünüz. Şimdi hemen oyuna girelim. Kedimiz player olsun ama inşallah ben olmam. Kaçmak istiyorum. Ne güzel, ben kedi fare oldum çünkü onu göstermem lazım. Şimdi en sona gidiyoruz. Bro Sponge bölümünü açacağız. Abi Sünger Bob'un dünyasına konuk oluyoruz. Bence güzel bir şey. Heh iyi, beni yapmadı. Fatih kedi oldu. <laughs> Gel pisi pisi. Şimdi yine animasyonumuz girecek ve çok saçma animasyonlar oluyor bunlar genelde. Abi karakterler güzel olmuş ama bak. Abi dikkat, lan ana iki kedi yan yana düştük, çok güzel. Ben bunun yavrusu gibi oldum şu anda. Ne yapıyorsunuz burada? Ana Sünger Bob geldi. Bu nasıl tip oğlum ya? Çirkin Sünger Bob.
Buraya her şeyi mahvetmeye geldiniz.
Yo, geziyoruz biz.
Yakalayın onları.
Ya yak ne yakalıyoruz biz, nerelerden kaçmışız? Oo sanırım koşmalıyım. Evet koşmalısın. <laughs> Bak bak, görüyor musun hareketleri? Kediyim ya, daha iyi zıplıyorum artık. Lan bizimki aa kafayı vurdu. Babuş dur, kurtaracağım seni babuş. Ben de kediyim sonuçta, olmadı. Lan kaçmama izin vermedi.
Dur bakalım.
Niye durayım ya?
Bana yengecin sakladığı gizli tarifi getir, ben de seni geçmene izin vereyim. Beni sokağın sonunda bulabilirsin.
Eee ya beni niye böyle şeyler için kullanıyorsunuz bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Merhaba kardeşlerim. Lan sen Süpermen mi oldun? <laughs> Bozkurt Süpermen fare olmuş ha, bu da güzelmiş. Lan kedi arkamda. Git buradan, ben de kediyim. Heh gitti. <laughs> İşe yaradı. Yerde bir sürü kağıt var bu arada. Kedi aranıyor. Aa kediyi arıyorlar.
Yakalanacağız. <laughs> Yerde bu arada şeyler var. Tahta aldım. Kaç kaç kaç. Lan burası çıkmaz sokakmış. Bıraktım peşimi. Bırakmış. Buralara düşülüyor mu ya? Çok korktum. Dur getireceğim sana gizli tarifi. Bekle. Bu arada geçen bölümde biliyorsunuz bug vardı bende. Dört tane eşya taşıyabiliyordum. Oğlum lütfen öldürme. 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 Niye öldürüyorsun ya? Sıkıştım. Ne kadar saçma harita bu. Her yer çatlak ya. Merhaba kardeşlerim. Kader mahkumuyuz şu anda. <laughs> Ben de kediyim ama beni yakaladı. Aa dans ediyor. Niye dans ediyorsun lan? Ana Nihat da geldi. Şövalye Nihat. Bu hepimizi yakaladı abi. Biz ayvayı yedik. Lan kitty bu, döv bunu diyorlar. Niye dövüyorsunuz beni ya? <laughs> Ben Kitty'nin kılına girdim Kitty'den korunmak için ama korunamadım, işe yaramadı. Şimdi seri olalım abi. Tahtayı aldık. Kaçılmayacak yerleri de ezberlememiz lazım. Lan ne ara geldin? Oğlum uyuyordun sen. Anam önüme çıktı. Abi birinin kafaya koydu donk diye. <laughs> Geliyor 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 Duman. Duman makas almışsın da ne işe yarıyor ki o? Ya niye benim peşime geliyorsun? Ben de kediyim arkadaş ya. Hep ayva yedim sanırım. Sanırım ayva yedim. Çıktım çıktım. Oh. Lan ne ara buraya geldin sen? Ha! <laughs> Tam arkamda, tam arkamda. Yine yakalandım. Ya yeter bu ne oğlum ya. Kediye uslu durmasını söyleyeceğim. Böyle olmayacak, biz bunu yapamayacağız. Bu bölüm çok kötü. Kaçacak yer yok ki. Farelerin işi imkansız. Senin şarjın mı bitiyor lan? Niye kıyafetin yanıp sönüyor? Şimdi kendime paralı güzel bir kıyafet bakacağım. Şu Süpermen'i bayağı sevdim ama. Aa iskelet var. Lan hepsi Robux'lu bu güzellerin ya. Üf. Aa Flowey. Flowey olabiliyor muyum? Flowey oldum. <laughs> Bu da güzel. Bir de emote alayım bence ya. Aa bu güzel bir şey ha. Bak bak harekete bak. Oynayan çiçek. Aldım bunu. Lan araba sürüyor. Emote'a bak. Aa çiçek veriyorum. Hem Flowey'im hem çiçek veriyorum. Daha, daha fazla Robux harcayamam, hayır. Kendimi tutamayacağım yoksa. <laughs> Numan da Flowey olmuş. Bu böyle pisi pisi uslu duracak ve seri seri bulmaca çözmeye çalışacağız. Çünkü başaramıyoruz abi. Normalde çizgi filmde de bu yengecin gizli bir tarifi vardı. Burger yapıyordu sanırım. Çok izlemedim ama hatırladığım kadarıyla öyleydi. O tarifi istiyor bizden robot kardeş. Ne yapacak onu? Robotsun sen, yemek bile yemiyorsun be. Şimdi şu tahtayı aldım. Merhaba çiçek kardeşim. İkimiz de çiçeğiz. Dur emot yapayım sana. Hop haydi bakayım. Haydi çiçekler, eller havaya. <laughs> Aa uçuyordu bak. Merhaba pisi pisi, sen de melek olmuşsun. Usludur ha. Burada çekiç var, tamam. Çekiç değil, kazma gerçi bu. Buradaki do dolabı da açtım. Burada bir şey yok mu? Aslında buradaki kapı açılıyormuş ha. Kaçılabilirmiş. Bak ben oraya çıkmaz sanıyordum mesela. Kapıdan girebiliyormuş. Bilseydim ölmezdim. Buraya çıkılmıyor mu? Aa çıkılmıyor. Lan çıkılmıyorsa niye koydunuz bu merdiveni? Kedi de dans ediyor. Kedi de kafayı yedi ya. Burada maymuncuk var. Belki bir işe yarar. Her yerde kediyi arıyorlar. <laughs> Bitti sen kedi. E bu çöp kutusu devrilmiş hani kim düzeltmiş bunu tekrar? Kedi düşmüştü üstüne. Hiçbir şey yok. Aa bulmuş Pepe onu. Götür onu. Ana burada ağaç var mıydı ya? Ben yeni görüyorum bunu. He ağacı keseceğiz. Gel Fatih, bu ağacı keseceksin gel. Buradan vur abi baltayı. Tamam. Vursana şu köşeye la. Heh odun geldi. Odunu ben alayım mı? Aldım. Minecraft mı oynuyoruz oğlum ya? Numan çağırdı beni. Tahtası olan ananas eve gelsin dedi. Ananas ev hangisi ya? Bu galiba. Kedi çok sakat hareketler yapıyorsun. Korkuyorum ben senden. Kafayı yemiş gibi dönüyorsun. Aa trambolin var lan, gitti. Ananas eve geldiğim üst kata çıktım. E tahta burada zaten varmış. Sizde de tahta var. Beni niye çağırıyorsunuz? He burada da tahta var. Kaç tane tahta var oğlum burada? Köprü kurmuşuz kendimize. Aşağı atlarsak ölür müyüz? Bence ölmeyiz.
Evet, ölmedik. <laughs> Bir yere tahta küp koyacağım ama çözemedim. Ha, buraya tahta lazım. Bunu koydum. Koydum mu? Koyamıyorum. Ne ki burası? Ha, koydum. Bir yol daha yaptık ama bir işe yaramıyor ki bu yollar. Kediden kaçmak için işe yarıyor sadece. Aa, kazmayla burayı kırıyorum. Kır koçum. Bir tane daha tahta çıktı. Harbiden biz Minecraft oynuyoruz ya. Bu tahta küpleri restorana mı koyacağız acaba? Dur bakalım. Aa, küpler buraymış harbiden. Yeşil yok bende. Bu var. Şu, şu var. Bir de e, bu var. Bu hangisi? Bu da bu. Tamam. Yeşil küp lazım. Sonra buradan bize pembe küp verecek galiba. Ha, burada kaşık var. Onu da çözdük zaten. Kaşıkla da gitti. Şu kömür gibi bir şey aldı Bozkurt. Onu koydu buraya. Kaşık bu. Kürek o gerçi de kaşığı ya. Şu eve hiç girmedim. Bir bakayım. Girdim ben buraya gerçi. Kaçmak için girmiştim. Burada hiçbir şey yok ki. Aynen. Burada işe yarayacak bir tane bile eşya yok. Bütün kuleleri geziyorum. Hiçbir şey bulamadım. Oğlum burada niye ağaç kesip duruyoruz? Ağaç var zaten. Sürekli ağaç kesiyorlar burada. Burada bir tane tekne var ve arka tarafta ufak ufak evler var. Bir bakayım. Yeşil küp bulmamız gerekiyor çünkü şu anda. Ve süre bitmek üzere. Teknede bir şey yok. Tamam. Küçük evde de bir şey yok değil mi? Yok. Bomboş. Koş. Yine iki dakika kaldı. Yetişemeyeceğiz sanırım. E buraya zaten girmiştik. Burada ekstra bir şey bulamamıştık. Aşağıya gidiyoruz zaten. Küpleri yerleştiriyoruz. Evet, hala yeşil küp eksik abi. Slime bulmamız lazım. Lan Fatih niye geziyorsun yeşil küple ya? Ben de diyor bir de. Bunu koymanı bekliyoruz sabahtan beri. Pembeyi verecek bize. Sonra pembeyi nereye koyacağız hiç bilmiyorum ama. Lan hepimiz Shrek gibi geziyoruz. Yeşil yeşil olduk ha. Koy onu kardeşim, ben de bunu alayım. He, pembe mi lazım bir de? Evet, pembe lazım. Ben pembeyi verecek sanıyordum. Pembe bir yerdeymiş. Yerini görmüş Numan. Aa, şunlar işte pembe. Yetişebilirsek abi otuz saniye var. Mümkün değil gibi geliyor şu anda. Bu pembeyi niye kimse yanına almadı? Küp topladığımızı biliyorsunuz. Amatör müsünüz siz? beş yüz yıldır kit oynuyoruz biz ya. Koş. Ha, orada işte. Vallahi burada duruyor. Aa, bunu al, yakalamak için de bir şey lazım. <laughs> A gibi bir şey lazım. Başaramadık Bozkurt. Başaramadık abi. Hadi bu sefer başarıyoruz kardeşlerim. Bu sefer başarıyoruz. Paslanmışız azıcık. Bayağı da kit oynamadık. Şimdi ver tahtayı bana. Sal Numan, sal kardeşim, bu iş bende. Sal. Koydum tahtayı, koş koş koş. Şuradan bak yeşili alıyoruz. Makas lazım ama. Olayı çözdük şu anda. Küp toplamaya çalışıyoruz ve onların hepsini o makineye koyacağız. Bozkurt yeşil küpü halletmiş. Tamam, baltayla kahverengi küp de halledildi. Sarı ve kahverengi de tamam diyor. Yuh, ne kadar çabuk yaptık. Pembe kaldı bir tek. Şimdi A bulmamız gerekiyor. Onunla da pembe küpü alacağız. Ama A nerede ben bilmiyorum ki. Hiç görmedim ki onu ben. Şurada bir şey gördüm. Ne bu? Ana buldum. Lan çöpün arkasında saklamışlar. Buldum buldum buldum. Koş koş koş. Şimdi şuradan bir tane pembiş deniz anası yakalayacağım. Ya niye çalıyorsun deniz anamı? Ver. <laughs> Deniz anamı çaldı ya. Gerçi bir tane daha alabiliyormuşum ben. Dur ben koyacağım deniz anasını. Yaklaşmayın. Ya ilk yakaladım deniz anasını çaldı adam ya. Bak bir de benden önce gidiyor. Ben koyacağım oğlum. Bak ikimiz de çiçeğiz, kardeşiz, birbirimize girmeyelim ha. Ama benden önce gidiyorsun. Takıldım kapıya. Eyvallah kardeşim. Bunu da koydum. Aa, tarif. Gizli tarifi buldum. Geliyorum robot kardeş, tarifini getiriyoruz. Yengeç burger nasıl yapılır tarifi bizde. Bunu vermesek mi? Niye kaçıyoruz ki biz ya? Bir tane restoran açalım, köşe oluruz ha. Vallahi boş işlerle uğraşıyoruz ya. Al robot kardeş sana tarif. Aha animasyon. Kaçtık. <laughs> Bu kolaymış ya, zor değilmiş. Bilmek lazım sadece. İşte burada tarifi. Al bunu.
Oh, sen inanılmazsın.
Al bunu üstad.
Sağ ol fare.
Ne demek kardeşim, ne yapacaksın? E yine geçirmiyorsun. Ne oldu, anlaşmamız vardı.
<laughs> Sen çok masumsun.
Evet inandım ben sana. Yalan mı söylüyordun?
Hey, o burada.
Lan kediyi yakalıyorlar. Beni kandırdın. Pis robot kandırdı beni. Çabuk burada kaçalım kedicik gel. Aa, bu merdivene çıkılmıyordu. Şimdi çıkılacak mı?
Roketmiş lan bu, merdiven değilmiş ki. Bütün bina komple roketmiş abi. <laughs> Ee bir yer uzay istasyonunda durduk, yine havada savruluyoruz. Hiç bilmediğim bir dünyaya geliyoruz şu anda. Gumbomb. Bu ne abi? Bilmiyorum. Yine garip garip yerlere gidiyoruz. Bir türlü kurtulamadık. Bir salın bizi ya. Oğlum Pinky de öldü. Biz kimi arıyoruz ya? Gerçi dünyaya dönmeye çalışıyoruz sanırım. Lanet olsun böyle şey. Öldüremiyor lan Bozkurt'u. Vuruyor vuruyor bir şey olmuyor. Hile başladın lan Bozkurt. Süpermensin ondan mı acaba? He, Bozkurt baga girmiş abi. Suda duruyor şu anda. Normalde suya girilmiyor. Numan beni niye dövüyorsun kardeşim? Çok ayıp. Heh, Power da geldi, arkada dans ediyor. <laughs> Süpermen kedi olmuş o da. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.